Defne, Defne, ne yapıyorsun?
Video izliyorum. Keşke bir patenim olsaydı.
Keşke bir patenin olsaydı. Ta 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 tam, sana bir sürprizim var.
Bunun içinde ne var?
Aç bakalım.
Paten.
Evet, paten. Hadi ayağımızı deneyip giyelim.
Hemen sürüyorum.
Nasıl? Güzel mi patenlerin?
Çok eğlenceli hem de çok güzel. Hem en sevdiğim renklerden üçüncüsünü almıştım.
Evet. Hadi sür bakalım.
Bu sefer çok hızlı oldu. Ya bunun ışığı yanıyor. Anne gösterir misin?
Göster.
Belki de görünmemiş olabilirdi.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, abone olmayı,
Like atmayı, tintine basmayı, bu videoyu paylaşmayı, göndermeyi unutmayın. Zil tuşuna da basın, bildirimlere de basın. Bye.
abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
<laughs>
Bir de sonraki videoda görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Öbür oyunumuzu siz tahmin edin. D ile başlıyor, T ile bitiyor.